Alkışlarla ben bilmem eşim bilirin o müthiş sunucusu İlker Ayrık geliyor. Alkışlar İlker için. Hocam nasılsınız?
Ay!
Heyecan var mı?
Ee, kalabalığı görünce heyecan yaptım şimdi.
Abi bende de var ya. Yayından önce yine klasik yani. Yayından önce gidip bir saat uyumuşum. O bir saat uyku şey uyandığımda program bitsin istiyorum. Yani hani geçsin istiyorum, o korku gibi bir şey. Bu arada sevgili İlker artık bizim kanalımızın demirbaşlarından bir tanesi oldu. Hemen karşıda gördüğünüz seyircilerin arkasındaki o ışıltılı yerin arkasında sevgili İlker'in stüdyosu var. O da ben bilmem eşim biliri orada çekiyor. Memnun musun?
Ya memnunum. Her şey kontrol altında.
Her şey kontrol altında.
Süper, süper, süper gidiyor.
Program iyi gidiyor.
Evet evet iyi gidiyor.
Harika.
İyiyiz. Süper şahaneyiz.
İyi, çok sevindim.
Daha ne olsun.
Otur o zaman madem öyle otur.
Tamam.
İkinci konumu hemen alıyorum. Patladı. Patladı ki ne patladı? Oyunculuğuyla patladı, fiziğiyle patladı. Sohbeti zaten çok şeker biliyorsunuz. Kayıp şehirden Aysel geliyor. Gökçe Bahadır. Fahrettin yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı şöyle rahat rahat görsünler bu güzelliği. Ne oldu sana abla ya?
Ne oldu ya?
Ne oldu? Bir şey oldu.
<laughs>
Vallahi billahi yaprak dökümü bir bitti Leyla'dan sonra. Sahiden çok acayip bir şey oldu. Yani oyunculuğuna da bir şey oldu da fiziğe de bir şey oldu yani maşallah. Ben iki buçuk ay yazdan sonra ayarım kaçmış olabilir gerçekten.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bir kendime gelmem lazım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Yolunda mı?
Her şey yolunda.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun programın.
Vallahi. Sağ ol, teşekkür ederiz. İlk programa geldiğin için ayrıca teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bur Çok güzel gidiyor.
Dizi iyi gidiyor. Çok güzel gidiyor. Bugün bizim programdan önceydi.
Evet. Evet, izledim.
İzledin. Ee,
Çok güzel yorumlar geliyor. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
evet.
Gerçekten çok güzel gidiyor.
Ve gittikçe de iyiye gidiyor. Harika. Çok da güzel reyting bırakıyor bize. İyi de reyting bırakıyor yani. Gökçe Bahadır'a alkışlar, onu da yerine alalım hemen. Efendim.
Kibarlık yapıp ayağa kalkmam.
Çok uzun zamandır e, bizim programa gelmemişti. Çok uzun zamandır herhangi bir programa çıkmamıştı. Ee, <laughs> çok uzun zamandır herhangi bir programa çıkmamıştı. Evet, ay çek.
Gördüğünüz gibi açlar. Açlar şov şov gezip annelerine sesleniyor. En çok hangi yemeğini özledin annenin? Mantısını özledin annenin. Evet, belli ama kilo vermişsin. Evet, gerçekten. Peki, sahiden çok uzun zamandır ne başka programlarda ne bizim programda görememiştik. Gerçi bir kere gelmişti ama film için gelmişti. Onun için bir şarkı e, sohbet, yani şarkı tarzı bir şeye girememiştik bir sohbete.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.